Doğrusal bir yolda aynı yerden t eşit 0 anda harekete başlayan KL cisimlerinin hız zaman grafiği şekildeki gibidir. 0-5t zaman aralığında yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Hız zaman grafiğinde grafiğin eğimi ivmeyi, grafiğin altındaki alanda yer değiştirmeyi veriyordu. K aracının hız zaman grafiğini yorumlayalım. K aracı için konuşacak olursak pozitif yönde ne yapmış? Hızını 4V'den 0'a düşürmüş. Pozitif yönde yavaşlayan hareket yapmış. Yer değiştirmesine kadar delta x k diyelim. Yer değiştirmesi bakın şu taradığım üçgenin alanı kadar. Bu üçgenin alanı nasıl yazarız? 4V çarpı 5T bölü 2'den bu ne çıkar? 10 VT kadar çıkar. Şimdi ivmesini de bulalım. Hız zaman grafiğinde ivme neyi veriyordu? Eğim ivmeyi veriyordu. K'nın ivmesini bulmak istersek şuradan bakın. Yavaşlayan hareket yapmış. Yani negatif eğim aşağı doğru. Negatif eğim. Karşı kenarım ne kadar? 4V. Komşu kenarım ne kadar? 5T kadar. Şimdi L aracı için konuşalım. L aracını da farklı bir renkle gösterelim. Kırmızıyla gösterelim. L'ye baktığımızda sıfırdan hızını ne yapmış? 4V'ye çıkartmış. Yani pozitif yönde ne yapmış? Hızlanan hareket yapmış. Yer değiştirmesine baktığımda delta XL dersem, yer değiştirmesi de şu kırmızı üçgenin, taradığım kırmızı üçgenin alanı. Bu da neye eşit? Yine baktığımda 4V çarpı 5T, yani dik kenarlarının çarpımı bölü 2'den yine ne geldi? 10 VT kadar geldi. İvmesine baktığımda AL yukarı yönde gittiği için ivmesi bunun nedir? Pozitiftir ve karşı kenarım 4V, komşu kenarım da 5T kadar. 4V bölü 5T bulunur. Şimdi öncülerimizi okuyup doğru yanlışları bulmaya çalışalım. Birinci öncüle baktığımda K ile L birbirine zıt yönde hareket etmektedir. K pozitif yönde hareket ediyor. L de pozitif yönde hareket ediyor. Yani bunlar zıt yönde hareket etmezler. Birinci yargımız yanlış. K'nın ortalama hızı L'ninkine eşittir. Ortalama hız neydi? Şuraya not alalım. Ortalama hız toplam yer değiştirme bölü toplam geçen zamandı. Yer değiştirmelere bakıyorum 10 VT, 10 VT. Geçen sürelere bakıyorum 5T, 5T. Ortalama hızları birbirine kesinlikle eşittir derim. Yani ikinci yargım doğru. Üçüncü yargıya bakalım. K'nın ivmesinin büyüklüğü L'ninkine eşittir. Şimdi ivmelerin büyüklükleri eşit, sadece yönleri farklı. Soruda da bize ne denmiş üçüncü öncülde? Büyüklüğü demiş. 4V bölü 5T. L'ninkine kadar o da 4V bölü 5T. Yani ivmelerinin büyüklüğü de birbirine eşittir. İkinci ve üçüncü öncüllerimiz doğrudur. Doğru cevabımız D seçeneği doğru seçenektir deriz.